Gençler, bugün altımda yüz onluk var bir tane. yüz on C C'lik. Ne var? Markasını bakayım, bilebilecek var mı? Ee, buradan anlaşılması mümkün değil. Söyleyeyim ben. Motolux'ün yeni piyasaya sürdüğü, ismini de nasıl okuyayım bilmiyorum. C O, C O, S O, C O, C O, C O. Yani C E O ismi. İngilizce bir isim koymuşlar. C E O mu desek, C O mu desek, C O mu desek bilemedim. Hadi C O diyelim. Yazıldığı gibi okuyalım. Motolux'un yeni çıkardığı bu böyle tamamen dijital göstergeli bir yüz on C C scooter modeli. Gençler, ben neredeyim? Ben Tezak Motor'dayım. Ben burada video çekmeyeli bayağı bir oldu herhalde, beş altı ay. Biliyorsunuz bu karavan işlerinden dolayı. Şimdi o son video çektiğimden beri buraya işte yeni markalar geldi. Lambretta geldi, Hero geldi. İki yeni marka daha eklendi. Şu Lambretta'yı da çekeceğim. Şurada duruyor. Bir ara o Lambretta'yı da çekeceğim. Şimdi biz ne yapalım? Şu meşhur parka gidelim. Var ya bizim hani bir tane park. Orada şöyle buna bir yakından bir bakalım. Bir de şu gidişine bakalım. Şimdi bayide bunun gidişiyle ilgili çok çok şey konuştular. İyi konuştular. Abi dediler. Hatta Burhan abi diyor ki tereyağı gibi <laughs> motor dedi. Çok güzel gidiyor dedi. Sesi falan da gayet güzel. Biraz önce çalıştırdım. Şimdi bir gidişine şöyle bir bakalım. Ondan sonra ben size parkta bir anlatırım. Gençler, enjeksiyonlu bir model. Bu göstergenin selamlamasını bekliyoruz. Tamamen dedim ya, dijital bir göstergesi var. Onları birazdan size göstereceğim. Tık çalıştı. Çünkü niye? Enjeksiyonlu. Şuradan çıkalım bakalım. Burası da biraz daralmış. Hop hop hop. Şöyle bizim meşhur parka bir gidelim. Şimdi bunun motor hacmi yüz dokuz C C. yüz dokuz, e, yani normal motosiklet sınıfında hani soran olursa bunun vergisi de var, muayenesi de var, ruhsatı da var, sigortası da var, her şeyi var. Ne olur yüz C C olsaydı, yani yüz C C ve altı olsaydı şey olacaktı. E, motorlu taşıtlar vergisinden muaf olacaktı. Ama şu kamerayı bakın biraz daha aşağı indireyim. Bir yandan da ilk kez kullandığım için bu motoru gidişine de şöyle bir bakıyorum. Şimdi benim videolarımı sürekli takip edenler bilirler. Böyle ufak hacimli motorlarda mesela elli, yüz, yüz on. Bunlar da beni en çok ilgilendiren şey son süratinden ziyade motorun ilk kalkışı ve hızlanması, yani torku. Tork ne kadar iyi, beni aslında en çok o ilgilendiriyor. Bir yandan da dengesine bakıyorum. Gayet de dengeli bir motor. Ve şey çok yumuşak, yani böyle titreşimi, sarsıntısı falan çok az bir motor. Zaten bayide de özellikle böyle üzerine bastılar. Abi al bak şunu kullan. Daha bir sürü model var. Onları da kullanacağım. Yeni çıkmış da. Birazdan da gidişine bakayım.
İşte dedim ya, torku, torku önemli ve şey, hakikaten bahsettikleri kadar var. Ya çok dengeli. Bak hiç dur, dur, neredeyse durduğu yerde bile ayakta duruyor. Aç bak gazını, nasıl gidiyor bak. Ve şey bağırmıyor. Çok yumuşak bir motoru var. Yani varyatörü, motoru, e, egzozu sessiz. Böyle rahatsız edecek, böyle cayır cayır gidiş falan yok. Ve gençler, şurada bir durayım. Kombine fren sistemi var. Bak birazdan göstereceğim size. Ön disk, arka disk ve kombine. Bilmeyenler için söyleyeyim. Kombine frende arka freni sıktığında e, işte yetmişe otuz gibi tahmin ederim. yüzde otuz falan da ön freni sıkıyor. Şimdi göstereceğim size kombinin nasıl anlaşılır diye. Bir daha gazlayalım. Valla yani işte beğendiğim motorlar için söylüyorum. Bak şehir içinde memnun edecek bir motor. Yani ilk kalkışlarda kapışı falan çok e, güzel, kuvvetli yüz on cc olmasına rağmen ya bazen şunu yüz yirmi beşte bile mesela bu kalkışı, bu hızlanmayı yakalayamıyorsun. Ama bunun işte varyatör, nasıl diyeyim, oranları, şunları, bunları onu e, o şekilde ayarlamışlar. Tip olarak da ya artık hani hep sanki aynı motoru çekiyormuşum gibi geliyor bana da. Sinyal verdim, bakayım sinyal ötüyor mu? Sinyalde bir tit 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 sesi yok. Şuradan dikkatlice geçelim. Bura bizim meşhur park biliyorsunuz. Benim de şurası meşhur yerim. Ben şuraya bir motor çekeyim. Bak hiç sesini duyuyor musunuz? Bilmiyorum, belki mikrofona geliyor mu gelmiyor mu ama o kadar şey ki, sakin ki, böyle sesimiz çok az. Süper. Ee, o tara o yönü çok hoşuma gitti. Şöyle döneyim. Ondan sonra ya da acaba parkın şuralarına bir yerlerine mi gitsek ya? Güneş lazım bana. Güneş. Neyse ya, burası olsun. Hep burada çekiyorduk. Bugün de böyle olsun. Şöyle geri geri geleyim de güneş şeyine vurmasın. Arkasından vurmasın. Gençler bana bir otuz saniye verin, hemen geliyorum. Üstümü şu kafayı falan bir çıkarayım, kaskı alayım, çıkarayım. Kaskı çıkarayım, kamerayı alayım elime, geliyorum. Geldim geri. Şimdi bir yandan da e, tekrardan çekimi başlamadan önce şöyle özelliklerini bir tekrardan okudum. Şekline şemaline baktım. Ya şu artık bu tasarım gençler o kadar e, olağan oldu ki hemen hemen her markada artık bu oldu. Bu e, ticari ama özellikle ticari amaçla kullanılan scooterlarda bu kasayı, bu tipi nereden hatırlıyoruz? Yani biraz önce resimlerine tekrar emin olmak için baktım. Honda'nın Spacy modeliyle neredeyse birebir aynı. Bütün tasarım, bütün kasası Honda Spacy'nin çok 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 benzeri.
Ee, teknik özelliklerinden bakın size tekrardan bir baştan bahsedeyim. yüz dokuz cc yani yüz on cc. Ee, yaklaşık sekiz beygir gücünde enjeksiyonlu bir benzinli motora sahip, hava soğutmalı bir model. doksan sekiz kilo ağırlığında ki hafif, yani doksan sekiz kilo çok hafif bir e, ağırlık motor için. altı nokta yetmiş beş litre benzin deposu var imiş. Ondan sonracığıma e, yolda gelirken söylemiştim. Ön arka disk kombine fren sistemine sahip. Hazır bahsetmişken şöyle göstereyim bakın. Kombine olduğunu nereden anlıyorsunuz? Şurada iki tane hortum var ya. Arka frene bastığınızda ön frene de freni tatbik ediyor. Önü disk, arkayı da göstereyim. Arkada disk gençler. Genelde bakın bu nadir görülür. Bu tip modellerde hep arka kampana olur ama C O'da disk fren var. Bu, e, bu iyi bir şey. Yani arkanda disk olması ki yolda gelirken frene bastım yani sırf arkaya sıktığın zaman böyle cart diye duru veriyor. O tarafı güzel. Dedim ya işte Honda Space'inin hakikaten birebir aynısı. Hemen hemen hiçbir farkı yok. Şimdi aydınlatmalarında şöyle bir gezim etrafında baktım. Genelde L E D aydınlatma var. Ee, ön far ampulü L E D, yandaki şu kenar ışıkları L E D. Ortada bir tane normal ampul var. Böyle park lambası gibi yanıyor. Ama zaten yani farlar yanıyor. Onu niye koyarlar anlamıyorum. Koyuyorlar. Çünkü zaten motoru çalıştırdığın zaman farlar yanıyor. Farı direkt açıp kapatma tuşu yok. Arkası da fren lambası normal ampul. Şunun içerisinde. Şimdi yaksam da güneşten göremezsiniz. Sinyallerde L E D. Hadi sinyalleri göstereyim ya. Hatta dörtlü sinyali var gençler. Kontağı açalım. Dörtlü sinyallerini yakayım. Ben size bir göstereyim bakayım. Sinyaller görebilecek misiniz nasıl yanıyormuş. Ee, bu da tabii yeni bir motor. Naylonlarını sökmedim. O yüzden şöyle bunlar arkalar. Kuyruk bak, kuyruk lambası da hemen yandı zaten. Ön far yanmış mı? Ön farı çalıştırınca, marşa basınca çalışıyordur. Şu da ön sinyalleri. Bak bu kafa tasarım falan da zaten Honda Space'in aynısı. Bilen biliyordur. İşte şu ufak lamba motor çalışmazken yanıyor. Çalıştırınca da farı da yanıyor. Hadi çalıştırayım. Onu da yapalım. Hazır buralara gelmişken şöyle bunun enjeksiyonlu olduğunu söylemiştim değil mi? Evet. Far yanıyor ama siz göremeyebilirsiniz. Görüyor musunuz? Bakın. L E D far işte. Onu da görmüş olun gençler. Bakın ne kadar sessiz. Yolda gelirken de söyledim. Çok e, egzozu böyle e, boğuk bir egzoz, yani gürültü vermeyen bir egzoz. Hatta gazını da açayım hafif.
Evet, motor titreşimden olduğu yerde yürüdü. Şey, dedim ya çok sessiz. Egzozu falan çok sessiz. Şu dörtlerini de kapatalım. Ön arka frenlerinden bahsettim. Size aydınlatmalarını gösterdim. Şimdi şu şeye gelelim. Göstergeye. Basit bir gösterge. Tamamen burada da güneş var ya. Ne kadar görünecek bilmiyorum ama böyle bir selamlaması var. Önce selamlıyor. Şurada kilometre saati var. Şu yanda devir göstergesi var. Ortada saati var. Altta toplam kilometre, bir de günlük sayacı var. Onun dışında şuradaki düğmeye basınca da mil ve kilometre olarak ayırıyor. Bakın bir basayım, mile döndü. Yani emperyal sistem, İngiltere ve Amerika'nın falan kullandığı mil sistemine döndü. Buna basınca da kilometre. Eğer bu motor alır da kullanırsanız şunu mil olarak tutmayın. Bütün şeyleri değişik görürsünüz. Çünkü süratini de <laughs> mile göre ayarlıyor. Başka ne yazıyormuş bakayım altında, başka bir şey. Burada, burada bir şeyler yazıyor işte. Yani bu düğme ona işe yarıyor. Buna devamlı basınca da saati ayarlıyor. Onu da biraz önce denedim. Ondan sonra sol taraftaki kumandalarda uzun kısa far var. Motor çalıştırınca zaten farlar yanıyor. Ee, onu kontrol edemiyorsunuz. Uzun kısası var. Selektör yok. Sinyal, korna, evet. Tek bir kornası var. Kuvvetli bir kornası var. İşte burada dörtlü sinyal düğmesi var. Altta da marş düğmesi var. Yani normal her scooter'da olan düğmeler bunlar. Aynalarımız yine gördüğünüz gibi kuyruklu, severim. Çünkü görüş yüzeyi daha genişliyor. Ha bak şimdi fren mren dedik. O da dikkatimi çekti. Bunda da yine bir adet park freni var gençler. Şimdi tek elle nasıl sıkacağım ben bunu? Dur bakayım. Tek elle sıkmak biraz zor. Yani neyse anladınız siz işte. Bu freni sıktığın zaman şu mandala basıyorsun. Park freni yani olduğu yerde tutuyor. Ön ve arkayı tutuyor. Kombine olduğu için bakın arka frene zaten koymuşlar bu park frenini. Bunu bastığınız zaman ön arka tekerlerin dönmesini engelliyor. Böyle yokuş aşağı yokuş yukarı yerlerde bıraktığınızda motor ileri geri gitmiyor. Güzel bir özellik. Arka yolcunun ayak pegleri açılıp kapanan güzel. Şeyi yan sehpasını yaylı yapmışlar. Böyle açtığınız zaman bakın durduğu yerde bırak, bırakırsam şimdi gidecek. Bu, bu nasıl çalışır? Bunu ayağınızla basarsınız, iyice açarsınız. Ondan sonra motoru yan bıraktığınız zaman tutar. Motor düzeldiği anda da pat diye kendini geri bırakır, kapatır. İşte orta sehpası var. Ee, dedim ya, Honda Space'inin bire sıfır nokta doksan dokuz kopyası. Şimdi bunların duyuyorum böyle ustalardan falan duyuyorum da bunlarda kullanılan varyatörler varyatörler sanki hakikaten Honda'nın kullandığı varyatörler diyorlar. Şu güzel de bir hugger yapmışlar bak, iç çamurluk yapmışlar, kapatmışlar. Ee, bazı modellerde, bu markalar modellerde olmaz. Yani dış çamurluğun içinde bir de iç çamurluk bayağı da kapalı. Güzel. Ee, Demin ben ne diyordum? Ha, varyatörden bahsediyordum. Sanki böyle aklıma şey geliyor. Sanki Honda lisans vermiş de o bu parçaların, yani Honda Space'in üretildiği parçaların üretildiği fabrikadan çıkıyor sanki bu parçalar. Ha, malzeme kalitesi belki Honda ile birebir olmaz. Honda birinci sınıftır. Bu bir buçukuncu sınıftır. Ama yani bakıyorsun parça aynı. Parça aynı. Aynı kalıptan çıktığı anlaşılıyor. Belki de Honda izin verdi. Kullan kardeşim dedi. Lisanslarını aldılar. O parçaları orada yaptırıp kullanıyorlar. Hava soğutmalı olduğunu söylemiştim değil mi gençler? Zaten böyle ufak motorlarda pek öyle sıvı soğutma göremezsin. Onun dışında şurada bir saklama gözümüz var. Ha bak, atlamadan söyleyeyim. Şarj çıkışı var. Şimdi üzerinde beş volt bir amper yazıyor. bir amper hakikaten bir amper mi veriyor yoksa iki nokta bir amper veriyor mu, iki amper? Onu telefonu taktığınızda görürsünüz. Şurada bir saklama gözümüz var. Onu da açayım göstereyim. Yani çok derin değil. Çık yavrum. Heh. Derin de yani öyle ne alır? İşte bez alır, bilmem cüzdan alır. Şunu bunu alır ya da telefonunuzu koyarsınız şarj ederken. O işlere yarar. Yani öyle çok büyük değil ama var. Bir saklama gözü var. Bunu kapatalım. Anahtarımızı alıp tekrar kontağa takalım. Sel altında göstereyim gençler size. Açık olması lazım. Her zaman olduğu gibi sığ kask almayacak bir sel altı var. İşte benim bir tane çantam var. Yani onu zar zor aldı. Ama tabii bunlar çanta demiriyle geliyor. Ee, arka çanta taktırırsınız. <clears throat> Top case. Onunla rahatlıkla kullanırsınız. Onun dışında başka ne diyelim? Dedim ya, ya hep artık şu, şu modeli, bu tasarımı her markada gördüğümüz için ben sanki bana hep aynı motor anlatıyormuşuz gibi geliyor ama gidişi önemli. Yani varyatörü, çekiş gücü, şunu bunu, o, o tip özellikleri fark ediyor. Şey, Vinilex gibi bir döşeme kumaşı var. Yumuşak güzel bir süngeri var. E, oturduğunuzda ki geniş de bakın. Yani çok rahatlıkla öyle dar değil. E, arka yolcuyu da alabilecek büyüklükte bir selesi var. İşte güzel böyle paspasını koymuşlar. Başka ne anlatayım diye bakıyorum. Çok da hani böyle bir, bir özellik yok. Önde on iki inç jantı var gençler. Yani üzerlerinde naylon lastik var. Çin menşeli. Bu doksan doksan on iki, arkada da üç buçuk on. on inç lastiği var ki işte bu modelde hep aynı. Herkes de aynı. Ön on iki, arka on. Ön on iki, arka on. Plastik kalitesini sorup duruyorsunuz bana. Ya artık bakın plastik kaliteleri eskisi gibi değil. Rekabet arttığı için hiç o Çin'deki böyle üçüncü sınıf işte dönüştürülmüş bilmem ne e, plastikler plastikler yok. Yani bir Japon'da nasıl bir karenaj varsa bunda da aynısı var. Tabii ki düştüğü zaman hepsi plastik, hepsi kırılır, hepsi çizilir. Ama sonuçta öyle çabuk kırılıp çatlayacak, matlayacak bir kalitesi yok. Yani iyi. E, o konuda artık işiniz rahat olabilir. Ondan sonra cığıma. İşte böyle. Motolux C O, C O, S O nasıl okursanız artık. E, E F I gördüğünüz gibi Electronic Fuel Injection, yani enjeksiyonu, tam enjeksiyonlu bir model. Bana göre avantajı e, çekişi güzel. Bir ikincisi kombine ve arkanın disk olması. Yani frenin kombine, arka frenin de disk olması. Bunlar diğer modellere göre bir avantaj. Yani dışarıdan da baktığınız zaman hani ben markasını sökeyim bunun Honda Space olup olmadığını da anlamak zor. Yani bütün etiketlerini sök Honda mı dersin. İşte onlarda da aynı gösterge yapısı var. İşte Honda'da e, analog varsa bunda dijital koymuşlar. Ama diyorum ya, parça kalıpları malıpları hepsi aynı. Efendime söyleyeyim gençler, size şöyle Motolux C O yüz onu şöyle bir yakından tanıtayım dedim. Yani ticari amaçlı kullanılır mı? Kullanılır ama tabii bu tip motorları hani bakımlı kullanmanızda fayda var. Bakımını yaptıracaksınız. Çok hırpalamadan kullanacaksınız. Ama ya kullanılır mı? Kullanılır. Niye kullanılmasın? Evet. Ben şimdi tekrar kaskımı maskımı bir takayım kamerayı. Sonra dönüşte şöyle tezak motor. Daha orada çok motor var. Gidip onları çekeceğim. Bugün benim video çekme günüm. Gideyim onları çekeyim. Bunu da yolda giderken şöyle gidişinden biraz daha size bahsederim. Ondan sonra ben öbür videoya geçerim. Siz de bundan sonra o videoyu seyredersiniz. Gençler bana kısacık bir süre verin. Giyinip kuşanıp geliyorum. Geldim geri. Açalım, selamlamasını bekleyelim. Motoru çalıştıralım sessiz sessiz. Abi kalkışa baksana bak. Aklıma şey e, böyle kalktığı zaman paketçiler geliyor. Onlar da yani ne yapsınlar, sürekli çalışıyorlar. Günde beş yüz kere marş basıyorlardır. Marşı basar basmaz bir fırlıyorlar. O Honda'larda falan görüyorum. Sinyalimizi verelim. Şuradan yine dönelim. Şimdi gaza basınca çalıştırır çalıştırmaz aklıma geldi. Yok abi, gidişi falan baksana gidişi. Yani son süratini tabii burada görmem mümkün değil. Bak şu anda altmış beş kaçta gidiyorum? altmış beşte falan gidiyordum. Yani doksan, seksen, doksan en aşağı rahat gidecektir. Ama zaten şehir içinde önemli olan hani seksen doksan gitmesinden ziyade frenler zımba. Ne kadar çabuk hızlandı onu diyordum yani. seksen doksanı zaten şehir içinde nerede yapacaksın ki? Bir, yani bir ışıktan kalkıyorsun, beş, beş yüz metre git, bir kilometre git, haydi bir daha ışık. Sonra haydi bir daha ışık, devamlı. Sol aynanın kolu biraz tam şey değil. Buradan dönelim değil mi? Biz buradan gelmiştik, buradan dönelim. Çok dengeli ama gençler. Yani tatlı tatlı ayakta duruyor. Ee, alıp da uzun süreli kullanmak istiyorsanız şeyini, yani lastiklerini değiştirebilirsiniz daha iyi markalarla. Bunu zaten hemen hemen her videoda söylüyorum. Çünkü üzerinde naylon lastik var. Özellikle naylon lastik soğuk havalarda falan zor ısınır. Sinyalimizi yine verelim.
Bak motor sesini dinliyor musunuz? Şey gibi yani bir Honda, Honda hissi veriyor o motor sesi. Hani e, ya ben çok da uyduruk değilim diyor yani. Onu hissettiriyor. Başka söylemediğimiz bir şey var mı? Fiyatını söyleyeyim mi gençler? Söylüyorum. Ekim iki bin yirmi bir itibariyle şu anda fiyatı on altı bin T L Tezak Motor'da on altı bin lira. Ee, diğer yüz yirmi beşlikleri, yüz onlukları düşününce mesela yüz yirmi beşlikler de e, yirmi bin lira, yirmi bir bin liraya falan gidebiliyor fiyatı bu aralar. Ama şey yani on altı bin lira atıyorum bir Honda ile falan kıyaslarsanız çok da kötü mü değil mi artık ona siz karar verirsiniz, ben bilemeyeceğim. Ama şu anda dedim ya Tezak Motor'da fiyatı on altı bin T L. Geri yuvaya döndük gençler. Ee, yerden yüksekliği bak ayaklarım çok rahat duruyor. Soruyorsunuz bunu yüksekliğine diye. Alçak bir motor. Benim boyum bir yetmiş beş. Hiç direkt böyle koltukta oturur gibi ayaklarımı direkt tamamen yere basabiliyorum. O yüzden de hani yüksek değil. Eğer kısa boylular kullanacaksa hiç sıkıntı duymadan alıp buna binebilirler. Gençler, Tezak Motor'daydım bugün. Ha bak bir de Brixton gelmiş. Tabi onlar vitesli motorlar. Benim şeyim e, kulvarım dışında olduğu için ama Brixton'ın da burada olduğunu söyleyeyim size, ilgilenen olursa. Tahmin ediyorum o da bir İngiliz markası. Tezak Motor'daydım. Motolux C O yüz on'la beraberdik. Şimdi ben e, bakayım herhalde şu Lambretta'ya falan atlarım. Şu önümde duran Lambretta'ya. Daha iki üç video çekeceğim. Artık o videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.